Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir kombin seti geldi. Sokak şıklığı seti hangi bölgede ve biz nereden nasıl alabiliriz bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların ise abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Bu sokak şıklığı setini genellikle TikTok'ta viral olan videolarda görebilirsiniz. Türkiye bölgesinde maalesef bulunmuyor. Almanya, Fransa ve Amerika bölgesinde gördüm ben. Ve ben Almanya bölgesine çektim. Yedek hesabıma sokak şıklığı setini aldım. Sizlere şimdi detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle Türkiye kısmından bir hemen etkinliğe bakalım. Popüler etkinliklere geliyoruz. Coming Soon yazıyor. Belki Türkiye'ye de gelir ama şu an Türkiye'de bulunmuyor. Benim hesabımın bölgesi gördüğünüz üzere Türkiye. Türkiye'den Almanya'ya çekiyorum ve Almanya serverı üzerinden ben bu seti alacağım. Yedek hesabımın bölgesini Almanya'ya çektim. Türkiye'deydi. VPN uygulaması öneremem. Reklama girer. Siz güvendiğiniz bir uygulama üzerinden bölgenizi değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere popüler etkinlikler kısmına Sokak Festivali geldi. Etkinlik 12. ayın 12'sinde geldi. 1. ayın 6'sında gidiyor. İlk açılım 10 UC, ilk onlu da 135 UC. Şimdi ilk birlimizi yapıştırdık. Yani teklimizi. Bir şey vereceğine inanmıyorum. Vermedi de zaten. Bir onlu yapıştıralım 135 UC'ye. Bakalım ne çıkacak. Umarım bir yani parçayı verirsin yani. 3 parça zaten. Yes, pantolonu verdi. Geriye kaldı üst ve maske. Bayağı iyi. Yani şansı bayağı iyi. Bu arada sol kısımda da jetonlar ilerliyor. Eksik olan parçaları da jetonla alırız. Hiçbir şey vermedi. <laughs> Olsun. Hadi hayırlısı. Hadi. Güzel bir şeyler ver. Maskeyi ver. Aa, hep süreli attı. Olsun. Hadi bir onlu daha. Zaten jeton da biriktiriyoruz. Bence bu sefer bir eksik olan parça gelecek gibime geliyor. İçime geldi. İçime doğdu. Hadi. Yes! Maske gelmiş. Yes. Tamam. Sol kısımda jetonları bir toplayalım. Üste bakalım jeton yetiyor mu? Yetmiyorsa açılım yaparız. Ya şans oranı bayağı iyi. Sizce bu eşya almaya değer mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Tam da yetiyormuş. Ucu ucuna da bunu da aldık ve kombinimizi tamamladık. Muhteşem bir etkinlik. Bence almaya değer. Türkiye bölgesinde Coming Soon yazıyor. Belki Türkiye etkinliği olarak da gelebilir. Yani orada bir etkinliğin geleceği gözüküyor. Süre alanı parçalayacağım. Kalıcıyı da bu şekilde giyeceğim. Şans sandığına gelir mi bilmiyorum. Favorileri de eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Yedek hesabım Mexaniki AZE M ve A büyük. Bence almaya değerdi. Haberde olmazsa arkadaşınıza video göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve hype puan atarak destek olursanız sevinirim. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Şaka maka yedek hesabı da geliştiriyoruz. Koleksiyon seviyesi de 28 oldu. Ana hesaba çıkaramadığım şeyleri hep yedek hesaba çıkarttım. Sizde de böyle bir şans var mı? Bu arada Almanya bölgesinin kristalini merak ediyorsanız mavi kristal.
Türkiye'deki kırmızı kristaller ne oluyor derseniz bölge değiştirdiğiniz için o kristali kullanamıyorsunuz. Renk değişmiyor. Türkiye'ye geçtiğinizde geri kırmızı kristalinizi kullanıyorsunuz. Silinmiyor. İçiniz rahat olsun. Hızlı ve güvenilir uyguna UC alabilirsiniz. Sol kısımda gördüğünüz sitenin linkini açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Türkiye, Global ve Epin olmak üzere 3 farklı şekilde UC alabiliyorsunuz. Ben de UC'lerimi oradan alıyorum. Gayet hızlı ve güvenilirdir. Göz atmanızı öneriyorum.
Want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.